Evet, Ford Fiesta A B S değişimi yapıyoruz. A B S beyni bu tarafta. Aküyü falan boşa aldım. A B S beynimiz de burada. Yeni beynimizi takacağız. Motor arızası veriyordu. Pompa motoru. Değiştireceğiz. Sesimizi yapacağız. Evet, e, A B S değişimimizi yaptık. Bilgisayara bağladık. Hata kodu vermiyor. Arıza kodu yok diyor. Çalıştırıyoruz arabamızı. Buradan çıkış yapalım. Evet, gördüğünüz gibi A B S ışığı söndü. Ford Fiesta A B S pompası arızası vardı. A B S'yi değiştirdik. Arızamız gitti.